Hayırlı akşamlar Sayın Valim. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Mehmet Nergis, Yapı Malzemesi Şube Müdürü.
Şentürk, Çevre Yönetimi ve Denetiminden Şube Müdürü.
TVK, Tarım.
Yahya Ceylan, Yapı Denetim Şube Müdürü.
Çevre müdürlükleri çok değerli hizmetlere imza atıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın görev sorumluluk ağında bulunan bütün iş ve işlemleri taşrada sizler yürütüyorsunuz. İşte 200'ün üzerindeki personelinizle müdürümüzün yönetiminde bu çalışmalar toplumumuzun her kesimine değer katıyor muhakkak. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Müdürlükleri modern çağın, artık günümüzün olmazsa olmaz çevre değerlerinin şehirleşme politikalarının da uygulamaya geçirildiği birimler. Malum TOKİ, Emlak Konut başta olmak üzere bakanlığın pek çok kalıcı hizmeti de yine sizlerin çabalarıyla taşrada değer kazanıyor. Bu itibarla bu çalışmalarınız için çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Bu zor süreçte Allah yardımcınız olsun diyoruz. Şanlıurfa'mızda da şu an tabii deprem sonrası çalışmalar, gerek hasar tespit çalışmaları, gerek hak sahipliği süreçleri, bir taraftan yıkım, enkaz kaldırma çalışmaları son hızıyla devam ediyor. İçinde bulunduğumuz süreçte bütün birimlerimiz, kaymakamlıklarımız ve kısmen belediyelerimizin de desteğiyle bu çalışmaları hızla ilerletip en kısa zamanda sonlandırmak istiyoruz. Yani gidebildiği noktaya kadar götürüp orada artık bitirmek istiyoruz. Çevre müdürlüklerinin çalışmalarını önemsiyorum. Çünkü temiz bir çevre, korunmuş bir çevre, geliştirilmiş tabiat varlıkları, unsurları ve her şeyden önce şehirleşme anlamındaki doğru uygulamalar bizim insanımızın hak ettiği değerlerdir. Netice itibariyle depremlerde yaşadığımız, sel felaketlerinde yaşadığımız durum bunun bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Fakat güzel hizmetler, iyi uygulamalar da var. Bunun da en güzel örneği aslında depremde çok güzel bir sınav vermiş olan TOKİ uygulamaları. Toplu Konut İdaremizin başarısını artık kabul etmeyecek hiç kimse yok toplumda. Dolayısıyla iyi de başarabilen, uygulamalara imza atabilen bir yapımız oluşmuş. Bununla iftihar ediyoruz ve artık tabi afetler, doğal felaketler insanımızı öldürmesin, onlara zarar vermesin, binalarımız yıkılmasın, bir sel, bir su baskını hadisesi yaşamayalım. Şehirlerimiz buna göre tedbir almış olsun istiyoruz. İşte bütün bunları birlikte planlamak, yerel yönetimlerle birlikte hareket edip doğru tercihleri ortaya koymak durumundayız.
İnşallah bunları çok daha iyi seviyeye getirmek için birlikte çalışacağız.
Kapalı alan 11.600 metrekare. Valilik koordinasyonda bir görevli var. İbrahim Ali Karataş.